iki bin yirmi beş asgari ücretin iki bin yirmi dörde kıyasla yüzde otuz oranında arttırıldığını düşünürsek minimum zam bekleme oranı yüzde otuzun altında olmamalıdır. yüzde otuzun üstünde olacaktır. Dolayısıyla en düşük zam oranı yüzde otuz şeklinde gerçekleşebilir. Fakat birçok işletmenin, burası çok önemli, birçok işletmenin klasik özelliğidir bu. Yüksek ücret alana daha düşük zam oranı, asgari ücrete yakın düşük ücret elde edene ise daha yüksek zam oranı belirlediğini de hepimiz biliyoruz. Artık çalışanlar şunu yapıyor. Asgari ücret X tutar. Benim iki bin yirmi dört yılındaki gelirim asgari ücretin iki nokta üç katıydı. İşte zam mı aldım ya da iyileştirmeyi aldım. Benim gelirim asgari ücretin geçen sene iki nokta üç katıydı. Şimdi iki nokta bir katı. Evet, yükseldi ama geçen seneye kıyasla asgari ücreti bana yaklaştı şeklinde düşünen çalışanlar da var. Ya da iki nokta üç katıydım asgari ücretinin, şimdi ise iki nokta yedi katına çıktım şeklinde kendisini rahatlatacak psikolojik ya da, e, zihinsel bir takım argümanlar da elde edebilir. Bu tamamen aldığı ücreti artık asgari ücret zam oranıyla birlikte asgari ücretin kaç katı, yani Gini katsayısının değişik versiyonu diyebiliriz biz buna.